Ayçiçi sağ olun. Mən mehmanam. Bu gün sizlərlə birlikdə YouTube Azərbaycan nədən çox geyikdəmədiyini danışacağam öz üzümcə. Birindən bu səbəbləri bir-bir saymaya başlayım. Videoya hemen keçərim. Birinci səbəb: nüfus. Azərbaycanın nüfusu nə qədər? 10 milyonu keçir. Amma Amerikanın nüfusu əslində yanında bu nüfuz çox azdır. Amerika ya da Japonya kimi yani ya da Çin kimi yani nüfusları çok yok. Örneğin Azerbaycan'ın nüfusu 10 milyon. 5 milyon izlenen bir 5 milyon abonesi olan bir kanal Azerbaycanlı bir kanal olmuyor. Kanalı çok az. Ama Türkiye'de 16 milyonluk kanal var. Enis Batur var diyorsanız da doğru. Lakin e, almak gerek. Yani Enis Batur'un abone sayısı Azerbaycan nüfusundan çok. Lakin bu da mesela Enis Batur'un e, abone Enis Batur'u Türkiye'de yaşayan bir youtuber. O yüzden 16 milyon oldu. Hem nezere almak lazım ki Enis Batur olduğunda Logan Paul çok e, Logan Paul 16, 16 milyon abone olmuştu. Yani kısacası nüfus önemli diğer tarafta da e, YouTube'dan YouTube'a marak yoktu. Bunun sebebi ne de açıklayacak? E, bunun sebebi de beyaz yazdan geleceğim sebebi olacak. Yani e, bir diğer sebep de Azerbaycan'da YouTube'a varıp çıkmayacak yok anladı. Yani o yüzden. Ama e, mesela Bu yüzdən, yani Azərbaycanında Youtuber-a böyükə və cəmiyyətə çavşan bəzi Youtuber-ləri kimsə dəstəkləmək istəmir. Sözləri bəzi adamlar. Baxın, bütün Azərbaycanlılar demir. Bəziləri, bəziləri altını sizə verir. Bəziləri öz çatamadığı yerlərə görə digər Youtuber-ləri minçir fəman. Bunu da qay, e, yani ziləyə e, ma, eee, tam naraydan nə sağ olsevə. Nəysə, keçək. Bu yuzdən mənim 500 abone olmam bir əbədi bir şərəf Azərbaycanə görə. Yəni xüsusilə də bir növ son zamanlarda oyunlar, oyun seçkiləri üzərinə yuğunlaşmışam. Ki bu dilləri yaxşı bilmək vaxt. Abone olduğunuz üçün təşəkkür edirəm. Sağ olun. Nəysə. Bir də, eee, yəni Azerbaycan'da 1 milyonu geçen kanallar var. 1 milyonu, 2 milyonu geçen kanallar var. Lakin var 10 milyonu geçen bir kanal yok. Ve olması çok zor. Yani bırakın 100 milyonlu kanalı 10 milyonlu kanal olmak bile zor. Azedir. Ama YouTube'un dublaj özelliğiyle ee, geldi olan dublaj özelliğiyle ne sahip var dedi. Dünya tarafından olduğu için Nedacida <laughs> alt yazı var sayesinde de yüzsaydı bir, bir kanal yurt dışında.